Karaman'dan bir haber.
Karaman Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü personeline yapmış oldukları hizmetlerden dolayı teşekkür belgesi verildi.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olun, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Geçtiğimiz aylarda Manavgat başta olmak üzere ülkemizin değişik bölgelerinde yaşanan yangınlar ile şehrimizde meydana gelen yangın, kaza ve kurtarma gibi olaylarda başarılı çalışmalar gerçekleştiren itfaiye erleri teşekkür belgesi ile ödüllendirildi. Karaman Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne düzenlenen programa, Vali Mehmet Alparslan Işık, Belediye Başkanı Savaş Kalaycı, İl Emniyet Müdürü Ayhan Taş ve itfaiye personeli katıldı. Karaman Valisi Mehmet Alparslan Işık ve Belediye Başkanı Savaş Kalaycı, yangın söndürme ve kurtarma çalışmalarında canla başla mücadele eden Karaman İtfaiye Müdürlüğü'nü tebrik ederek, itfaiye erlerine teşekkür belgelerini verdi.